Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu her zaman olduğu gibi çok daha fazla artırarak en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Her zaman olduğu gibi Bitcoin dolar üzerine duracağız gene. Hatırlarsanız dünkü analizimizde 4 saatlik grafik üzerinde durmuştuk. Çünkü Bitcoin'de en azından günlük bazda çok fazla bir değişiklik yok. Aslında bugün için de öyle. Günlük grafikte Bitcoin'de çok fazla yeni sinyallere yönelik, yeni değişikliklere yönelik çok fazla bir farklılık yok şu anda görünüm itibariyle. Bir tek iyimser olarak bahsedebileceğimiz nokta 17 Ağustos 2020 tarihinde Bitcoin 12.500 dolarlık seviyelerden kendine bir düşüş trendi oluşturma çabası içerisindeydi. Ancak bugünkü fiyatlar itibariyle bu düşüş trend çizgisinin üzerine çıktı Bitcoin dolar. Bu kısmen olumlu ancak yukarı hareketlerdeki isteksizlik ve güçsüzlük Bitcoin'de çok fazla olumlu sinyallerin gelmesini engelliyor gibi. Şu an için Bollinger Bandı üzerinde duruyoruz. Bollinger Bandı'nın orta eğrisi Bitcoin'de şu an için 11.700 dolar seviyelerine denk geliyor. Bitcoin'in daha aşağı seviyelere gerilememesi için şu anda en kritik nokta 11.700 dolar seviyesi. Zira 11.700 dolar seviyesine gerilerse Bitcoin dolar 11.000 dolarlı seviyelere, 11.100 dolarlı seviyelere kadar hızlı bir şekilde geri çekilme yaşayabilir. Bu seviyenin altında ise daha önce sürekli olarak bahsediyoruz, 10.900 dolar seviyesi var Bitcoin dolarda. Ancak bizim için asıl önemli nokta ve artık Bitcoin'de olumlu söylemler yerine negatif yönde analizler yapacağımız nokta 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 10.500 dolar seviyesi bugünkü fiyatlar itibariyle. Özetlersek çok fazla bir değişiklik yok Bitcoin'de. Olumlu olabileceğini söyleyeceğimiz çok fazla da bir sinyal yok. MACD indikatörü kısa vadede oldukça güveniyoruz biliyorsunuz ve sinyallerini oldukça yerinde buluyoruz. Şu anda çok kuvvetli olmasa da negatif yönde bir sinyal üretiyor. Ancak pozitif yönde sinyale dönme konusunda kısmen de olsa, çok çok küçük de olsa emareleri var. Peki yukarı hareketler için şu anda 12.200 dolar seviyesi Bitcoin için oldukça kritik. Bu seviyenin geçilmesi durumunda kademeli de olsa 12.500-12.700 dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de ilk aşamada bir hareket olacaktır. Ancak bu seviyelerin geçilmesi Bitcoin'de asıl hedefi olan 13.500-14.000 dolar seviyelerine doğru Bitcoin'de yukarı hareketi devam ettirebilir. Tekrar edelim isterseniz, çok kısa bir özet geçelim. Bitcoin yükseliş kanalı içerisindeki hareketini aşağı yönlü geçmiş durumda. Ancak tam anlamıyla bunu kırdığından bahsetmek zor çünkü hareketin devamı gelmiyor ve aşağı yönlü hareketler kısmen de olsa tepki alımlarıyla karşılaşıyor. Ancak yükseliş kanalı içerisinde hareketi şu anda göremiyoruz Bitcoin'de. Bu olumsuz. Geri çekilmelerde ise 11.600-11.700 dolar seviyelerine gelen tepki hareketi kısmen olumlu. Ancak Bitcoin'de hala şu an için olumlu bir şeyden bahsetmek zor.
Şu an için açılmış pozisyonların korunması gerektiğini düşünüyoruz. En azından 11.400-11.500 seviyelerine kadar bu pozisyonların korunması gerektiğini düşünüyoruz. Yeni pozisyon açmak için ise biraz daha beklemeli. En azından 12.200-12.100 dolar seviyesindeki direnç bölgesinin kuvvetli bir şekilde geçildiğini görmekte fayda var. O zaman Bitcoin'de tekrar yukarı yönlü söylemlerden bahsedebiliriz. Çok teşekkür ederim.